Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Benim şöyle bugün börek yapmaya karar verdim. Şöyle patatesli, gördüğünüz gibi arkadaşlar. 6 tane yufkam var. Şöyle koyalım. Patatesime neler koydum anlatayım baştan size. Ben önceden börek yapmıştım arkadaşlar ama şeklini değişik yapacağım inşallah. Bilmiyorum, belki yapmış olabilirim de. Her neyse. Böyle patatesli börek yapacağım arkadaşlar. Şöyle büyük bir baş soğan doğradım. Patates doğradım. İçine kekik, kimyon, böyle baharatlar attım arkadaşlar. Pul biber koydum. Şimdi yağ koydum içerisine. Şöyle güzel karıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Yağsı gözüme az geldi ya da koymadım. Evet, yağımızı da koyuyoruz. Şöyle, pardon, yanlış yere döküyordum. Yarım çay bardağı kadar patatesimin içine döküyorum arkadaşlar. Şöyle de yumurta, yoğurt, yağ, tuz attım. Şöyle de bir sos hazırladım arkadaşlar. Böreğimin içine, üstüne sürmek için. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Hep birlikte yapıyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum arkadaşlar. Şöyle kopartıyorum yufkamı. Şöyle de bir kopartayım bakalım. Duruma göre yapacağım ben bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle açalım. Şunu da açalım. Keserek de yapılır arkadaşlar ama ben böyle elle kopararak yapıyorum. Şöyle yufka biraz bazı yerleri yırtık çıktı.
Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, böreğimizi yapmaya devam ediyoruz. Şuradan yufkamızı açıyoruz. Şöyle. Şöyle gördüğünüz küçük gül böreği yapıyorum arkadaşlar. Küçük yapmak istedim bu sefer. Önceden daha büyüğünü yapmıştım. Bu sefer küçük yapmak istedim. Şöyle biraz acele etmem lazım. Şöyle biraz da şöyle yoğurt sosundan döküyorum arkadaşlar içerisine. Şöyle kıvırıyorum kenarlarını. Şöyle, şöyle, böyle. Böyle arkadaşlar. Böyle de koyuyorum. Evet arkadaşlar. Böyle kolaylık oluyor. Tepsi böreğinde falan kesmesi biraz şey oluyor, sorunlu oluyor. Ama böyle yaptığımız zaman tepsiden çıkartıveriyoruz. Rahatlık oluyor. Onun için böyle yapmak istedim. Evet arkadaşlar. Şöyle yufkalarım. İçerisine sosumuzu yaydırıyoruz. Buradan patatesimizi, bol patatesli börek yapacağız. Ezan okunuyor bu arada. Şöyle yapalım. Yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Tepsimiz de böyle. Şöyle çevireyim.
Şöyle kopartıyoruz. Şöyle. Bir yufkadan 4 tane oluyor o zaman. Evet arkadaşlar. Böyle güzel bir böreğimiz olacak inşallah. Yumuşacık, çıtır. Şöyle gül böreğimiz arkadaşlar.
Alo.
Kapıyı çek.
Aleykümselam abi. Nasılsın? İyisin? Çok şükür elhamdülillah. İyi diyelim, iyi olsun abi. Yok abi ya ben
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videolarda da böyle telefonlar, konuşmalar, aksilikler olabiliyor. Biraz daha dökelim ve devam edelim. Şöyle yapmaya arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar şöyle. Evet. Şöyle tutturalım onu da.
Evet arkadaşlar, şöyle şöyle patatesimizi döküyoruz bolca. Buradan da şöyle sos atıyoruz içine. Sosumuzu ilave ediyoruz. Şöyle kıvırıyoruz kenarlarını. Şöyle, şöyle. Evet, şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle az az döküyoruz. Şöyle her yerine yaydırıyoruz arkadaşlar. Buradan sos da döküyoruz. İçi yumuşak, dışı çıtır. Şöyle, şöyle oluyor arkadaşlar. Bunu kopartmamışım. Bunu da kopartalım. Böyle arkadaşlar. Evet. Evet, evet, evet. Böyle. Böyle. Sosundan da koyuyoruz şöyle. Şöyle kuru kalmasın içi. Şöyle yaydırıyoruz. Ve evet. Böyle kopartıyorum. Şöyle kopartıyorum.
Bunu da kopartıyorum. Acele ediyorum arkadaşlar biraz. Ev ahali acıktık diyor. O yüzden böyle. Şöyle sosumuzu da ilave ediyoruz. O her yerine yayılıyor zaten sararken. Şöyle birbirlerine şey oluyor. Ben biraz acele ettiğim için böyle oluyor. Bol bol içli, bol malzemeli gül böreği arkadaşlar. Şöyle açalım yufkamızı. Şöyle. Evet. Şöyle bol bol malzeme. Buradan da evet böyle karşıya koyalım. 4 tane yapılacak yufkam kaldı. Ben fırını çalıştırayım. Fırınım ısınsın. Bir yandan da böreklerimin üzerine sosunu süreyim. Çörek otunu da unutmayalım. Çok seviyorum ben çörek otunu. Poğaçalarda, böreklerde güzel oluyor. Evet arkadaşlar, sonuncu yufkamı yapıyorum. Şöyle koparıyorum. Sonuncu yufkam. Evet, devam ediyoruz. Şöyle. Fırına fişini takabilir misin? Şöyle atalım içine malzemeleri. Evet arkadaşlar. Canlar. Şöyle.
İki tane gül böreklik yufka parçam kaldı. Şöyle koyalım. Bunu da şöyle bozulması. Böyle.
Ayarlar.
Böyle.
Ayarlar.
Tamam.
Üstünde boşalt şeyini yanmasın bir şey.
Ayarlı ol. Evet arkadaşlar. Son aşamalara geldik. Bir tane kaldı. Onu da hemen sarıyoruz. 6 tane yufka bu şekil börekle sarmayla arkadaşlar. Tam tamına bir tepsi doldu arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, gürültülerden dolayı da sokaktaki insanlara laf anlatamıyorsun tabii ki. Sokağa laf anlatamıyorsun. Yani her türlü diyebilirim.
Bol koy, bol koy. Kalmasın.
Evet arkadaşlar. Şimdi sosunu sürüp
Aa, güzel.
tamamen sıyıralım içine. Evet. Evet. Patates böreğimiz, patatesli böreğimiz. Oo, çok güzel oldu diyeceğim bu ama. Evet arkadaşlar. Böreğimizi sardık. Şimdi sıra sosumuzu sürmeye geldi. Şöyle bol bol sos sürüyoruz. Şöyle güzel bir börek yemek istiyorsak arkadaşlar malzemelerini kararında koyacağız. Kararında kullanacağız her şeyi. Her şeyin fazlası zarar. Azı karar, çoğu zarar derler. O şekilde. Haydi bismillah. İnşallah güzel bir börek olur arkadaşlar. Hep birlikte göreceğiz inşallah.
Şöyle malzememizi kuru yeri kalmasın. Her yerine sürelim. Evet. Şöyle şurası. Aslında bunu sosunu sürdükten sonra biraz beklettiğimiz zaman daha güzel olur ama bizim vaktimiz olmadığı için hemen fırına süreceğiz arkadaşlar. Evet. Böyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Çörek otumuz var şöyle. Çörek otundan şöyle güllerimizin ortasına koyuyoruz şöyle. Sevdiğimiz için çörek otunu azı fazlası önemli değil. Evet. Bakıyorum hangi eksik. Buna biraz az mı gelmiş? Evet arkadaşlar, benim gül böreğim hazır. Fırına vermeye hazır arkadaşlar. Piştiği zaman birlikte lezzet tadımını birlikte yapacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim böreğim pişti böyle. Gördüğünüz gibi patatesli gül böreğim pişti. Evet arkadaşlar, şöyle servis tabağına da aldım. Şöyle. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
O cami aralığı var ya, cami sokak. Orada bekliyorum.